Güzey Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle bir sürpriz açacağız. Bugün sizlerle LOL bebek açacağız. Ve bu şey LOL bebek Dance Dance Dance. Hani reklam çıkıyor. O M G Dance Dance Dance. O M G Dance Dance Dance. Renkler dans et gibi şey çıkıyor. İşte bugün onu açıyoruz. O zaman başlayalım.
Rengarenk çıkacak ama.
Aa evet bakın. Burada bu arada bazı renkler koyulmuş. Ne anlama geldiğini bilmiyorum.
Ama sana hiç çıkacak merhaba.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu güzel mi? Bir bana da
Kaan'a da Goshitsu geldi. Bakın arkadaşlar burada Kaan'ın milyon tane Goshitsu var.
bak bak benim üç ay
Bana bir tane daha şey geldi ama onu buraya getirme imkanım yok. Çok büyük. Ayakkabı süsleme bilmem nesi. Açtım.
açıyor. Aç bakayım.
Bir kat daha var.
Bir kat daha. Bir kat daha baba yakacaklar.
A S M R yapıyorum bakın.
Ne çıktı sana? Ne çıktı sana?
Bilmiyorum çünkü.
Ne çıktı? Aç bakalım.
Açıyorum.
Rengarenk.
Aa! Otur otur. Sen kendininkinde bu kadar. Şimdi burada öncelikle listeyi gösterelim. Böyle bir liste var nasıl yapıldı. Neyse. Bunu sonra bakarız. Şimdi hangi bebek çıkabilecek bakalım. Şöyle. Bakıyorum. Ya şu çok güzelmiş. Şu çok güzelmiş. Bir de şu çok güzelmiş. Hepsinde çok güzel karakterler var, bilmiyorum.
Aç bak.
Öncelikle buna bakın. Gangnam Style.
<laughs> Bu çok.
Öncelikle en küçükten başlıyorum. Yani öncelikle şunları açacağım. En sonlara geçeceğim. Öncelikle en küçük. Şununla başlıyorum. Tamam, bu üstünde basma şeyi.
<laughs>
İkinci en küçüğümüz. Botlarına bakın. Bir dakika, burada bende olan var mı? Yok.
Ben ne olacağını düşünüyorum. Şu botlarından şu olabilir. Ya, o da çok güzelmiş ama. Gözlük renklerini falan çok beğendim. Evet, gözlü. Matarası. He. Sonra buna. <gasps> Çok güzel. Yok artık.
Işık. Işık.
Bakın.
Işınıyor.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Burada Aysun teyzemin sesini duyabilirsiniz, o içeride. Size sesleniyor olabilir. Oha. Arkadaşlar kıyafetine bakın. Çok güzel.
Şimdi devam edelim.
Şapkası arkadaşlar. Bir tane de bu var. Sonra bebeğe geçiyorum. Alien arkadaşlar, bunlar çok güzel.
Arkadaşlar burada da elim var.
Aa, ne?
Burada da elim var. Hem de çok komik. <laughs> Arkadaşlar bakın. Benim de elim var.
Açtım.
<gasps> Çok.
Giydirmeye başlayacağım.
Ona çok güzel.
Probably. What's your favorite color? Um, probably fuck. Mm. Mm.
<laughs>
Ne?
O ne çıktı sana? Buradan.
Hoppa gam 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 style.
Bir ay. Uf, çok güzelmiş.
Ne? Ne dedin?
Hiçbir şey sessiz de. Ne çıktı sana? Boş açsana.
Bu arada arkadaşlar T G I F yani Thanks God It's Friday yani.
Arkadaşlar sana arkadaşlar sana bu çıktı bu bak.
Thanks God It's Friday arkadaşlar demek.
Bak bu çıktı.
Evet. T G I F Thanks God It's Friday.
Arkadaşlar bak bu çıktı Defne'ye.
Yani Cuma gününüz kutlu olsun.
Al arkadaşlar.
İyi cumalar.
Şimdi benimkine şimdi benimkine bu var.
Hayırlı cumalar.
Hepsi ama yüz tane var bende.
yüz tane mi?
Ama evet.
Kaan arkadaşlar burada gerçekten milyonlarca Goshitsu'su var.
Evet benim kuşkum var.
Milyon tane Goshitsu var Kaan.
Bakın.
Bakın arkadaşlar. Yüz tane var bende. Benim yüz milyon var bende. Ama burada kaç tane gözü var? Bir, iki, üç, dört. Bunun dört gözü var. Arkadaşlar bunun dört, bunun dört gözü varmış. Bak. Bunun gözüne bak. Bu gözü çok komik. Çünkü çok Bakın bunlar, bunlar gözleri. Hem de bir, iki, üç, dört, dört tane.
Ben de ben de ben de.
Gözü öyle dedi. Arkadaşlar gözü. Aa, bu şokeye bakın. Bakın bu şoker yani. Bu şoker bak. Şoker ne olmuş bak. Buraya var. Buraya var, buraya var. Bu kıyafeti var. Bir de şapkası var. Şoker bunları giymiş. Bakın. Evde çok çok çok.
Hazır. Şimdi okuyalım ne yapacağız.
O bu çok hoşmuş.
Kaan'cığım kay. Arkadaşlar öncelikle Kaan bir dakika.
İşte
Bu su püskürtüyor, bunu herkes biliyor. Ama daha sonra
bu konuktu.
bunun lol bebek yazısını çıkartıp koyacağız. Daha sonra bunu giydiriyoruz.
Sonra bunu
Bir dakika, ben anladım, ben anladım, ben anladım, ben anladım, ben anladım. Bunu böyle takacağız. Bu böyle dönebilecek. Evet arkadaşlar.
<coughs> bunu bak.
Arkadaşlar bunu takacağız, böyle dönebilecek, bir dakika.
Bak saçına bak. Ben bunu gösteriyorum ki.
Tamam. Sonra bunu takacağız.
Anne de geldi.
Arkadaşlar bakın.
Anne de geldi. Anne!
Onlar da burada.
Anne, anne de
Anne ile baba da geldi. Şimdi takalım.
anne.
Sonra bunun altını açıyoruz.
Ben ben annemi göstereyim.
Aralayıp da.
Sen benim sonra ben de geliyorum.
Bir dakika, anlamadım.
Ben ona göstereyim geliyorum. Anne. Anne.
Arkadaşlar Kaan annemin yanına gitti.
Probably mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Bu lol bebek çok güzel. Çok beğendim. Kamera ve suyu. Evet o zaman arkadaşlar. Kaan bitirmediğine göre bir sonraki videomuza kadar güzel kardeşlerle kalın. Bir dakika. Bir sonraki videomuza kadar güzel kardeşlerle kalın. Mm, mm. Bye.